Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Bir önceki derste harflerin başta, ortada ve sonda yazılış şekillerini gördük. Ve dedik ki o sayfayı iyice pekiştirmeden önce bir sonraki sayfalara geçmemiz gerekiyor. Peki o sayfayı iyice pekiştirmemiz için en güzel yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar yazmaktır. O harfleri yazmaktır. Şimdi harfleri tek tek yazacağız. Beraber nasıl yazılacağını öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlk harfimiz elif. Elif üstten aşağı yazılır. Tamam mıyız? Bu tek başındaki şekli ya da kelime başta yazılış şeklidir. Ondan sonra ortada ve sonda nasıl yazılır? Öyle yazılır arkadaşlar. Tamam mıyız? Bir daha kelime sonunda öyle yazılır. Elif harfimizdir. Tamam mıyız? Bir sonraki harfe geçelim. Bir sonraki harfimiz neydi? B. Değil mi? Ondan sonra B nasıl yazılır? Öyle. Ana şekil. Tamam mıyız? Sonra başta şekli, pardon. Sonra başta yazılış şekli. Ondan sonra ortada yazılış şekli öyle. Hep sağdan başlıyoruz. Sağdan başlayıp bitiriyoruz ve kelime sonunda öyle yazılır. Tamam mıyız? Son şekli bir daha tekrar edeyim. B kelime sonunda öyle yazılır. Tamam mıyız? Alttan bir nokta olan B harfimizdir. Peki B harfimizden sonra hangi harfimiz geliyor? T. T nasıl geliyor? Üstten nasıl? İki nokta değil mi? Öyle yazılır. Kelime başında öyle geliyor. Yine üstten iki nokta. Kelime ortasında öyle yazıyoruz. Kelime sonunda ise nasıl yazıyoruz? Öyle yazıyoruz ve üstten iki nokta arkadaşlar. Peki bir sonraki harfimiz T. Pardon, F. Peltek F. F üstten 3 nokta. Kelime başında bir diş, buna bir diş diyoruz ve 3 nokta. Kelime ortasında arkadaşlar yine bir diş ve kaç nokta? 3 nokta. Son olarak kelime sonunda öyle geliyor. 3 nokta. Üstten 3 nokta. Peki F harfimizden sonra hangi harfimiz geliyor? Jim. Jim nasıl yazılır? Öyle. Başlıyoruz. Tamam, bir daha yapıyorum. Üstten başlıyoruz. Böyle. Sonra karnını çiziyoruz. Aa, pardon. Bir daha yapayım.
Öyle üstten başlıyoruz, öyle çiziyoruz. Ondan sonra cim karnında ne var? Bir tane nokta var. Birazcık büyük oldu. Küçültelim. Karnında bir tane nokta var. Kelime başında nasıl geliyor? Öyle yazıyoruz kelime başında. Ondan sonra kelime ortasında hem sağdan hem de soldan bağlanacağı için öyle olacak. Yine noktalı. Tamam mıyız? Yine nasıl oluyor? Noktalı. Kelime sonunda ise öyle ve öyle yazıyoruz. Tamam mıyız? Bu hangi harfimiz? Jim. Jim harfimizden sonra hangi harfimiz geliyor? H. H yine öyle yazılır. Bir daha yazayım. Öyle yazılır H. Kelime başında öyle yazılır. Tamam mıyız? Kelime ortasında öyle yazılır. Kelime sonunda ise öyle yazılır. Tamam mıyız? Birazcık uzatmışım. Öyle yazılır kelime sonunda. Peki H harfimizden sonra hangi harfi geliyor? H. Tamam mıyız? H nasıl? Üstten bir nokta. Yine üstten bir nokta. Yine üstten bir nokta. Birazcık uzatayım. Yine kelime sonundaki yazılış şekli öyle. Üstten yine nasıldır? Bir noktalıdır. Bir sonraki harfimiz Del. Del öyle yazılır üstten aşağı. Kelime ortasında ve sonunda öyle yazılır. Çünkü ne dedik? Soldaki harflerle bağlanmıyor. Kelime sonunda yine öyle geliyor. Soldaki harflerle ne yapmıyor? Bağlanmıyor. Peki Del harfimizden sonra hangi harfimiz geliyor? Zel. Üstten başlıyoruz, aşağı iniyoruz. Sandalyeye benzeyen bir harf. Bir de noktalı. Zel noktalı geliyor. Kelime ortasında öyle gelir. Soldaki harflerle bağlanmıyor. Yine kelime sonundaki şekli öyle. Soldaki harflerle ne yapmıyor? Birazcık bu uzun. Bir daha yapalım. Uzun oluyor biraz. Soldaki harflerle bağlanmıyor. Bakın nun, nuna çok benziyor. O yüzden karıştırmayalım. Zel soldaki harflerle hiç bağlanmıyor. Peki. Şimdi hangi harfimiz geliyor? Ra. Ra öyle hilale benzeyen bir şekli vardır. Tamam mıyız? Kelime ortasında öyle yazılır yine. Kelime sonunda da yine aynı şekilde yazılır. Neden? Çünkü ra harfimiz de cimri bir harftir. Soldaki harfleri el uzatmaz. Soldaki harflerle bağlanmaz. Peki ra sonra Z harfimiz. Z harfimiz yine öyle yazılır. Kelime ortasında öyle yazılır. Yine noktalı. Kelime sonunda ise öyle yazılır. Ve ra harfimiz gibi soldaki harflerle hiç bağlanmıyor.
Peki devam ediyoruz. Bir sonraki harfimiz sin. Sin harfimizi yine sağdan başlıyoruz. İlk önce 3 dişi çiziyoruz. Sonra diğer kısmı da çiziyoruz. Tamam mıyız? Kelime başında nasıl gelir? Sadece 3 tane dişi çiziyoruz ve çizgiye atıyoruz. Kelime ortasında hem sağdan hem de soldan bağlanacağı için öyle çiziyoruz. Son olarak kelime sonunda nasıl geliyor? Ana şekle çok benziyor. Sadece el uzatıyoruz sağdan ve öyle çiziyoruz. Tamam mıyız? Bu hangi harfimiz? Sin. Bir sonraki harfimiz ise Şin harfimizdir arkadaşlar. Şin yine 3 dişli ve kaç noktalı? 3 noktalıdır arkadaşlar. Kelime başında, pardon. Kelime başında yine öyle çizilir. 3 noktalı. Birazcık aşağıda yazayım. 3 noktalı. 1, 2, 3. Kelime ortasında ise bakarsanız yine 3 dişli ve 3 noktalı. 3 diş, 3 nokta, şin. 1 diş, 3 nokta, peltek, F. Tamam mıyız? Bu iki harfa karıştırmayalım. En son olarak kelime sonunda nasıl yazılır? Bir daha yapayım. Sağdan bağlanacağı için öyle ve öyle ve 3 noktası vardır. Gördüğünüz gibi. Peki şin. Bir sonraki harfimiz sad. Sad harfimizi de sağdan başlıyoruz. Öyle çiziyoruz ve öyle. Tamam mıyız? Kelime başında öyle çiziyoruz. Çizgi atıyoruz. Ondan sonra kelime ortasında eli olacaktır ve öyle çiziyoruz. Bir daha çizelim. Öyle. Öyle çiziyoruz kelime ortasında. Son olarak kelime sonunda ise ana şekle çok benziyor. Sadece ele uzatmışız ona. Tamam mıyız? Bu sad harfimizdir. Dad'ı da çizelim. Dad harfimizi nasıl çiziyoruz? İlk önce öyle dad. Ondan sonra kelime başında öyle çizilir. Çizebilirsek tabii. Buradan çizeyim. Öyle çizilir kelime başında. Kelime ortasında öyle çizilir. Son olarak kelime sonunda ise öyle çizilir. Peki. Bir sonraki harfimiz Ta. Ta harfimiz, bakın nereden başlıyoruz? Öyle. Sonra Çizgi atıyoruz. Tamam mıyız? Bu ta harfimiz. Kelime ortasında, pardon, bu kelime başına diyebilirsiniz. Ya da tek başına geldiğinde öyle çizilir. Kelime başında öyle, yine çizemiyorum. Kelime başında öyle birazcık eli uzatıyoruz. Tamam mıyız? Çünkü buradan bağlanacak. Buradan bağlanacak. Ondan sonra kelime ortasında öyle çiziyoruz. İki taraftan bağlanacağı için. Ondan sonra kelime sonunda nasıl geliyor? Sadece sağdan bağlanır. Öyle çiziyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Bir sonraki harfimiz Va harfimizdir. Va yine nereden başlıyoruz? Böyle başlıyoruz arkadaşlar Va harfimizi. Yine Va harfimiz noktalıdır. Tamam mıyız? Bu tek başı şeklidir diyebilirsiniz. Tek başına gelirse öyle geliyor. Kelime başında gelirse yine öyle geliyor. Yine yazamıyorum. Kelime başında gelirse yine öyle oluyor. Biraz eli uzundur. Noktalı va. Ondan sonra kelime ortasında gelirse öyle. Kelime sonunda gelirse yine öyle olur diyebilirsiniz. Tamam mıyız? Birbirine benziyor. Ama tabii fark vardır. Kelime başında buradan bağlanacak. Kelime ortasında hem buradan hem de buradan bağlanacak. Kelime sonunda sadece sağdan bağlanıyor. Tamam mıyız? Bu ise ne sağdan ne de soldan bağlanmış şeklidir diyebilirsiniz. Peki. Pardon. Bir sonraki harfimiz ayn. Aynı de üstten başlıyoruz. Bakın nasıl başlıyoruz. Öyle. Çizemiyorum yine. Pardon. Öyle. Tamam mıyız? Kelime başında sadece başını alıyoruz. Öyle çiziyoruz. Kelime ortasında ise nasıl olacak? Karalı olacak içten, değil mi? Öyle çiziyoruz arkadaşlar ve içten karalıyoruz. Tamam mıyız? İçten ne yapıyoruz? Karalıyoruz. Kelime sonunda yine aynı şekilde çiziyoruz ve içten ne yapıyoruz? Karalıyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Pardon. Bir sonraki harfimiz gayn. Gayn de aynı şekilde üstten başlıyoruz. Güzel çizebildik. Üstten bir nokta. Tamam mıyız? Kelime başında gelirse öyle bir nokta. Kelime ortasında gelirse öyle çiziyoruz arkadaşlar. İçten karalı noktalıdır arkadaşlar. Hatta sanki böyle bir dişi vardır değil mi? Ayn ve gayn sanki böyle bir dişi çıkmış soldan. Ondan sonra kelime sonunda da öyle içten karalıyoruz ve nasıl geliyor? Noktalı. Bu hangi harfimizdi? Gayn. Peki gaynden sonra hangi harfimiz geliyor? F değil mi? F öyle yazılır arkadaşlar. Yine üstten başlıyoruz. Kelime başında öyle.
Kelime ortasında boş bir daire arkadaşlar. İçten boş bir daire. Bir daha yapayım. Tam daire olmadı. İçten boş bir daire. F. Kelime sonunda ise yine içten boş bir daire. Bakın nasıl yazdık arkadaşlar. Tamam mıyız? F harfimizden sonra hangi harfimiz geliyor? Kaf. Kaf öyle yazıyoruz. Birazcık bu kısmı arkadaşlar, bu kısım birazcık daha dar. F daha geniş, daha uzun. Kaf ise birazcık daha kısa arkadaşlar diyebilirsiniz. Kaf kelime başında öyle yazıyoruz. İki noktalı. Kelime ortasında ortadan boş. İki nokta. Kelime sonunda yine ortadan boş. Yine iki nokta. Ve dediğim gibi birazcık cismi ya da bu kısmı yani nasıldır? Birazcık daha küçüktür değil mi? Daha kısadır F harfimize göre. Bakın F nasıl? Daha uzun. Kaf daha kısa diyebilirsiniz. Peki. Pardon. Peki şimdi kef harfimize geldik. Yaramaz kef harfimiz. Kef ana şekli böyle. Bir daha yapıyorum. Böyle. Kelime başında öyle çiziyorum arkadaşlar. Üstten aşağı. Kelime ortasında sağdan çıkıyorum. Bir daha sağdan çıkıyorum. Ve el uzatıyorum solda. Tamam mıyız? Son olarak kelime sonunda nasıl çizilir? Öyle arkadaşlar. Ana şekle çok benziyor. Sadece sağdan el uzatmışım ona. Peki. Bir sonraki harfimiz lam. Lam ana şekli öyle. Kelime başında arkadaşlar nasıl geliyor? Öyle. Dediğimiz gibi soldan bağlanır. Elif soldan bağlanmıyor ama lam soldan ne yapıyor? Bağlanır. Kelime ortasında nasıl geliyor? Öyle iki tarafa el uzatıyor. Kelime sonunda ise öyle geliyor. Tamam, ana şekle benziyor. Sadece orta kısmından ne yapmış? Sağa el uzatmış. Sağdaki harfe bağlansın diye. Bir sonraki harfimiz mim. Mim öyle çizilir diyebilirsiniz ana şekli. Kelime başında öyle çizilir. Tamam. İçten de karalı olabilir arkadaşlar. İçten de karalı yapabilirsiniz. Kelime ortasında nasıl geliyor? Öyle. Öyle arkadaşlar. Yine ortadan karalı geliyor. Mim. Bir daha yapayım bunu. Öyle. İçten karalı. Tamam mıyız? Kelime sonunda ise öyle el uzatmış, ana şekle benziyor. El uzatmış ve öyle geliyor arkadaşlar.
Bir sonraki harfimiz nun. Bakın nun nasıl yazıyoruz. Yine sağdan sola ve noktalı. Kelime başında öyle geliyor. Üstten bir nokta dediğimiz gibi. Kelime ortasında yine öyle. Yine üstten bir nokta. Kelime sonunda ana şekle çok benziyor. Sadece sağ harfe el uzatmıştır. Tamam mıyız? Nun'dan sonra vav harfimiz vardır. Vav dediğimiz gibi cimri bir harftir. Tamam mıyız? Ana şekli budur. Sonra ortada öyle, yine sonda öyle. Bu şekilde yazılır. Bir daha sağdan başlıyorum. Öyle bitiriyorum. Tamam mıyız? Peki neden cimridir? Çünkü sol harflerle bağlanmıyor. Tamam mıyız? Bir sonraki harfimiz H. H ana şekli, ayrı şekli böyle. Sanki sıfıra benzeyen bir şekli vardı değil mi? H. Kelime başında öyle çiziyorum arkadaşlar. Üstten bir daire çiziyorum öyle. Birazcık zor olabilir. Bir daha yapıyorum. Üstten başladım. Girdim. Daire çizdim. Çıktım. Tamam mıyız? H. Kelime ortasında ise sağdan bağlanıyor. Pardon. Ne oldu? Sağdan bağlanmış. Sonra üstte bir daire gibi benzeyen. Yine alttan bir daire ve böyle. Tamam mıyız arkadaşlar? Yine kelime sonundaki şekli nasıl geliyor? Öyle çıkıyor. Öyle. Biraz çizsem öyle. Öyle çizilir arkadaşlar. Tamam mıyız? H kelime sonunda öyle çizilir. Ondan sonraki harfimiz lam elif. Lam elif bir kelime dediğimiz gibi bir harf değildir. İki tane şekilde görebiliriz. Ya böyle bakarsınız böyle yazıyoruz. Ya da öyle de görebilirsiniz. İkisi lam elif. Bir daha ya böyle görebilirsiniz ya da lam elif böyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Son harfimiz ise ya. Ya ana şekil böyle diyebilirsiniz. Bazen de iki noktalı da görebilirsiniz. Bazen de bu iki noktayı görmeyebilirsiniz. Yazmayacağım şimdi. Kelime başında nasıl geliyor? Öyle. Alttan kaç nokta? Alttan iki nokta. Kelime ortasında nasıl geliyor? Alttan iki nokta. Kelime sonunda öyle gelir arkadaşlar genelde. Şöyle bir önceki harfi altında bir çizgi var oluyor genelde. Nasıl mesela? Bir örnek yazayım.
Mesela öyle. B harfimiz. B harfimiz altında böyle bir çizgi var. Düz bir çizgi. Demek ki bu harfimiz Y. B şeklinde okuyoruz. Tamam mıyız? B şeklinde okuyoruz. Böylece arkadaşlar harflerimizi bitirmişiz. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu harfleri kendiniz yazmaya çalışın evde. Her harfi birkaç kere yazın. Çok iyi bir şekilde pekiştirirsiniz. Bir daha unutmazsınız inşallah. Bu sayfa, bu harflerin yani yazılış şekilleri çok önemli bir sonraki sayfalar için. O yüzden iyice pekiştirin, iyice çalışın. Yine dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk.